Shib şu an yaklaşık altı nokta üç milyar dolarlık piyasa değeriyle sınırsız arz olmasına rağmen iyi denebilecek bir piyasa değerine sahip. Shib'in bir insan olduğunu düşünseydik ve bir doktor onun kalbini dinlemiş olsaydı muhtemelen bir sent, bir sent şeklinde attığını fark ederdi. Çünkü Shib'in önümüzdeki dönem ana hedefi üç sıfır silerek bir sent hedefine kavuşmak. Peki Shiba Inu ne zaman ve nasıl sıfır nokta sıfır bir dolar yani bir sent olabilir? Yani hedefine ulaşması kaç yıl sürer ve fiyatını hangi faktörler yukarı taşıyabilir? Öncelikle Shib eğer bir sent olmak istiyorsa daha fazla yatırımcıyı bünyesine katması gerekiyor. Eğer bu hedefine ulaşmak istiyorsa öncelikle Bitcoin ve Fortune beş yüz şirketleri gibi güçlü şirketleri geride bırakması gerekiyor. Misal Apple'ı geride bırakmalı. Kaba bir hesapla piyasa değerinin beş nokta beş trilyon dolar gibi devasa büyük bir seviyeye ulaşması gerekiyor. Yani mevcut fiyatından yaklaşık yüzde doksan beş bin daha artması gerekiyor. Dünyanın ekonomik olarak en güçlü gayri safi yurt içi hasılasına sahip ilk on ülkesinde Amerika ve Çin hariç hepsini geçmesi demek. Japonya, Almanya, Hindistan, İngiltere gibi ülkeleri geride bırakmalı. Fortune beş yüz şirketleri ya da ülkeler malum her sene güçlenerek gidiyor. Shib'in elinde güçlenebilmek için şu an Shiba Eternity oyunu, Shib the Metaverse ve yakında tam sürüme geçecek olan Shibarium var. Şu durumuyla dev şirketlerle baş edebilecek gibi durmasa da Shib asla bir sent olamaz sonucuna varamayız. Şimdi akıllara gelen tek soru, oraya nasıl ulaşabileceği? Bir sent olmak için illa devasa piyasa değerine sahip olmak gerekmiyor. Eldeki Shib'i azaltarak da bir sent olması mümkün. Shib sınırsız arza sahip olmasına rağmen her gün sürekli yakım yapıyor. Günde ortalama bir buçuk milyon Shib ölü cüzdanlara gönderiliyor. Bu da yaklaşık on beş yirmi dolarlık bir yakım ücreti demek oluyor. Tabi bu haliyle yetersiz kalacaktır. O sebeple trilyonlarca Shib yakma görevi Shibarium'un üstüne kalmış gibi gözüküyor. Shibarium'la senede yaklaşık yüz on bir trilyon Shib yakma hedefleniyor. Eğer bu hedef gerçekleşirse herkesin hayalini süsleyen bir sent olayı için daha gerçekçi anlamda olma ihtimali var diyebiliriz. Bakalım, bekleyip görelim. Eğer sizler için keyifli bir video olduysa like atıp, eğer abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız Shib yakmış kadar beni mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.